Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Sarılmayı bıraktık neyse. Ee, aldığımızdan beri sarılıyoruz.
<laughs>
Stitch aşkına. Stitch aşkına.
Daha yeni aldık.
Yeni aldık arkadaşlar. Yaklaşık bir yarım saat önce aldık. Koşa koşa geldik. Ee, Arya birkaç kere açmaya yeltendi ama video çekeceğiz. Dur bekle. Bütün herkese sürpriz olsun deyince bekledik neyse sabırla.
Ama maalesef şöyle bir şey oldu. Hem dışarıda Stitch alırken yağmur yağdı, bir de babam uyuyor şu anda.
Aa, o yüzden birazcık sessiz olup sessiz video çekeceğiz. Siz de izlerken sessiz izleyin, olur mu? Kimseyi uyandırmayalım.
<laughs>
Peki şöyle bir Stitch'in kutusuna bakalım.
Şu anda gece bu arada.
Şöyle bir gö- gösterir misin?
Bak şurada da gece var.
Şimdi arkadaşlar içerisinden çıkabilecek alternatiflerimiz bunlarmış. Renkler bu şekilde.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane Stitch varmış.
Karakter var. Şimdi bunlardan hangisi bize çıkacak bilmiyoruz. Paket kapalı. Şimdi biz kutunun üst kapağını Arya açtı. İçindeki de kapalı. Onu açmadık. İçinden ne çıkacak? Bize de sürpriz, size de sürpriz olacak.
Ben de çok heyecanlıyım.
Ben de şimdi merak ettim hangi renk çıkacak diye.
Arkadaşlar unutmayın.
Biliyorsunuz bu son zamanlarda Stitch ve Labubu karakterleri çok meşhur. Ve çoğu da böyle sürpriz kutularda. Yani ne aldığınızı bilmeden <laughs> Arya, kesme kısım, kısmında sıkıntı yok.
Bir şey.
Sanırım sevdiği renk çıktı Arya'nın. Bence öyle.
Heh.
Kulağından gördüğüm kadarıyla.
Ne çıktı? Aa! Çok tatlı.
Bakabilir miyiz?
Çok tatlı.
Şöyle şapkası olan, uykudan yeni kalkmış ya da uykuya gidecek olan bir Stitch.
Çok tatlı.
Kulaklar pembe, surat mavi. Ananas mı var kucağında?
Evet.
Ananasla uyuyan bir Stitch.
<laughs> Çok güzel. Ama var ya çok tatlı. Kafası dönmüyor, ayakları dönmüyor.
Ne o, kuyruğu mu var?
<laughs> Küçücük bir kuyruk.
Tavşan kuyruğu. Bakabilir miyim bir? Kutusuna tekrar bakabilir miyiz Arya? Hangisi çıktı bize?
Bana şu anda en baştaki çıktı.
Hı hı.
En özeli de bu bu arada arkadaşlar. En özeli bu.
Öyle mi? Onun özelliği neymiş?
Bunun özelliği de bakın. Bunların hepsinde meyve var ama onda bir, bakın bir tane peluş oyuncak var. Bunda donat var. Yani içecek var.
Hmm. Elinde tuttuğu şey mi özelmiş?
Şu anda şey peluş oyuncak var ya bir de.
Hı hı.
Bu arada bunun olması zaten normal. Çünkü hepsinde bakım var. Uykuya giden herkes var resmen.
Evet, yani E, seri almak isteyenler e, alamazlar bence. Çünkü genelde aynı şey çıkıyor diye düşünüyorum. Hani bu biraz aldırmak için.
Aynı şey değil ya. Benim arkadaşım var, şundan çıkmış ona. Şu pembe var ya.
Hmm.
İşte ondan çıkmış.
Neyse. Hadi hayırlı olsun oyuncağımız.
Bak bu arada farkındaysanız çok şanslı oldum. Şu anda aynı. İkiz gibiler.
Evet, belki de kutunun içindeki çıkıyor. Arya olabilir mi? Yoksa hepsinin resmi aynı mıydı?
Hepsi resmi aynı. Ee, ama aynı bunların resmi ama değişik çıkıyor. Ama bunun çıkması biraz imkansız gibi.
Zor birazcık. Olsun. Bize bir tane yeterli değil mi?
A- Arkadaşlar bu Samsun'da satılıyor. Yanında labubu da vardı. Ben labubu yerine bunu aldım ve çok tatlılar. Labubular biraz dişleri şeyler ya. Canavar gibiler.
Biraz çirkin değil mi labubu sanki?
Evet ama bu çok tatlı.
<laughs> Bana da öyle gibi geliyor. İyi hadi. Arkadaşlar görüşmek üzere bir sonraki videomuzda. Kendinize iyi bakın. Bu arada size küçük bir e, tüyo vereceğim. Bir sonraki videomuzda e, Brawl Stars karakterlerini çekeceğiz.
Aa, bye bye.
O karakterlerle küçük bir canlandırma yapacağız size. Tekrar görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay.